Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Konuğumuz Doğu Türkistan Basın ve Medya Derneği Başkanı Sayın Abdülvaris. Orada Müslümanlar Çinli komünistlerin şiddetine maruz kalıyor. Subhanallah. Ben Kaşgar'ı sordum. Kaşgar'a tekrar döneceğiz. Allah rahmet eylesin. Haccac bin Yusuf Es-Sekafi'nin emriyle Kuteybe bin Müslim Kaşgar'ı fethetmişti. O dönemde yönetimde Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan vardı. Konuya girmeden önce işgal altındaki Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'ni tanıyalım. Dünyada sömürünün olmadığını bize söylüyorlar. Bilakis Filistin'de işgal ve sömürü var. Aynı şekilde Doğu Türkistan'da da sömürü var Filistin gibi oradaki müslümanlar da yok ediliyor. Üstad Abdülvaris arkadaki yazılar ve resimlerden tanıtıma başlayalım. Bu yazılardan önce sizlere Doğu Türkistan bayrağımızı tanıtalım. Evet bu Türk bayrağı bu da Doğu Türkistan bayrağı. Fark nedir peki? Türkiye bayrağıyla Türkmenistan bayrağı Aynı, sadece renkleri farklı. Siz Türk müsünüz? Tabii biz Türklerin kökeniyiz. Siz asli Türklerdensiniz, biz asli Türklerdeniz. Siz orijinal Türk dilini konuşuyorsunuz. Artı biz hala Osmanlı harfleriyle yazmaktayız. Osmanlı harfleriyle. Buraya baktığımda Osmanlı harflerini görüyorum, evet. Bakın, Evet, bu Osmanlıca yazılan Doğu Türkistan dilidir. Yani bu orijinal Türkçedir. Evet, orijinal Türkçe. Latin harfleriyle yazmıyorsunuz. Hayır, yazmıyoruz. Neden? 2015 yılında Çin dilimizi okullarda, üniversitelerde yasakladı. Çin şimdi kreşlerde bile Çince'yi öğretmeye başladı. Okullarda okuyan öğrenciler Arapça harfleriyle yazamıyor. Çünkü buna izin vermiyorlar. Çince karakterlerle yazıyorlar. Yani Türkçeyi Çince yazıyorlar. Öyle mi? Türkmenceyi öğretmiyorlar. Evet, onlar Türkçeyi yasakladılar. Biz okurken Türkistan diliyle okuduk. Siz kaç yaşındasınız? 47 yaşındayım. Siz herhangi bir okulda okudunuz mu? Ben Doğu Türkistan'da okudum. Evet. Ardından yurt dışına gittim, Yemen'de okudum. İman Üniversitesi'nde okudum. Daha önce Doğu Türkistan'da kaç yıl kaldınız? Çıktığımda yaklaşık 20 yaşındaydım. 20 yaşındaydım, evet. Hangi dilde eğitim aldınız peki? Türkistan diliyle eğitim aldım. İlk ve ortaokulu Türkistan diliyle okudum ben, evet. O dönemde okullar Türkistan diliyle ders veriyordu. İçinde bazı okulları belli dersler içince verirdi sadece. Çince ve benzeri gibi. Hangi dersleri alıyordunuz? Valla coğrafya, dil ve diğerleri. fakat dini dersler yoktu. Evet, o zaman da yoktu. Normal bugün de olan bilimsel dersler vardı. Fakat dini dersler yoktu. Komünist ideolojinin öğrettiği dersler bize veriliyordu o zamanda. İnsan maymundan evrimleşerek var olmuştur ve benzeri. Yani Darwin teorisi. Türkistan diliyle okudunuz. Türkistan diliyle, evet köyde okuduk. Bu okullarda Kur'an'dan bir şey okudunuz mu peki? Hayır. Bu gibi dersler evde ebeveynler tarafından verilirdi. Ya da orada belli bazı şahıslar vardı. Çocukları toplayıp Kur'an dersi veriyorlardı. Kur'an'ın okunması... Namazın ve benzeri şeylerin kurallarını öğretirlerdi. Ha, o dönemde de devlet okullarında bunların okutulması yasaktı. Evet. Türkistan diliyle eğitim alıyordunuz fakat komünist dersler okuyordunuz. Evet. Arap harfleriyle. Evet. Şu anda Arap harfleri yasak mı? Şu anda yasak. Türkistan diliyle de aynı şekilde. Evet. Türkistan dili Türkçe yasaklandı burada. Evet. Pekala. Ee, lütfen bu tablonun ne olduğunu bize açıklar mısınız? Bu Doğu Türkistan... İslam Cumhuriyeti'nin simgesidir. Öyle ki 1933 yılında kurulmuştur. Evet bu bizzat kurulmuş bir ülke. Bu devlet bizzat kurulmuştur. Bu devletin şiarı Allah size emanetleri ehlinize vermenizi, insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Şüphesiz Allah size lütufla öğüt veriyor. Şüphesiz Allah işitendir, her şeyi görendir. Şüphe yok ki Allah adaleti, ihsanı ve yakınlara vermeyi emrediyor. Çirkin, kötü olan şeyleri, haksızlığı yasaklar, ders alasınız diye öğüt veriyor. Bildiğiniz gibi Kur'an aittir. Burada dört temel simge var. Birincisi İslamiyet yani İslami yönetim. İkincisi azadelik yani hürriyet. Üçüncüsü özgürlük ve bağımsızlık. Dördüncüsü adalet, kardeşlik. Yani adalet ve İslam kardeşliği. E Peki hala burada ne diyor? Bu da yaşasın bağımsız büyük vatanımız Doğu Türkistan kutlu olsun İslam hakimiyeti. Yani yaşasın bağımsız Türk vatanımız Doğu Türkistan. Yani ve kutlu olsun İslam hakimiyeti. Evet. Burada o yazıyor. Peki bu ülkenin gidişatı nedir? Evet, bu ülke 12 Kasım 1933'te bağımsızlığını ilan etti. Bu yaklaşık bir yıl sürdü. Ardından Çin ve Rusya birleşerek müdahale etti. Tabii iki büyük ülke aralarında İslami bir devletin olmasını elbette ki istemezler. Doğu Türkistan İslam Devleti'nin kurulması Orta Asya'yı doğrudan etkiliyor. Evet, sonuçta Rusya Orta Asya'yı ne zaman? 1917'de işgal etti. Orta Asya Cumhuriyetlerini işgal etti. Böylece Rusya ve Çin, Doğu Türkistan, İslam Cumhuriyeti'ni yıkma esası üzerine anlaştı. Yani devletimiz yaklaşık bir yıl ayakta kalabildi. Ardından 1944'te aynı cumhuriyet yeniden kuruldu ve ilan edildi. 1949'a kadar 6 yıl ayakta kaldı. 1949'da Çin Komünist Cumhuriyeti Kızıl Ordusuyla birlikte buraya girdi. Evet. Ve Doğu Türkistan'ı tamamen işgal etti. 1948 yılında Filistin Yahudiler tarafından işgal edildi. 1949 Doğu Türkistan Çin tarafından işgal edildi. Filistin ve Doğu Türkistan kardeştir. Evet. Hatta tıpa tıp aynıdır. Çinliler ve Yahudiler tarafından aynı tarihlerde işgal edildiler. Ne yazık ki. E Çin büyük bir İsrail'dir yani. Evet. Pekala. Gelin işgal altında bulunan Müslüman ülke Doğu Türkistan ve orada yaşananları harita üstünde görelim. Buna rağmen Avrupa'da Çin liderine kırmızı halılar seriliyor. Ne yazık ki. Evet. Bu Doğu Türkistan haritası gördüğünüz gibi. Aşağıdaki Cammu ve Kaşmir. Üstad Abdülvaris bize açıklayabilir misin bunu? Evet. Doğu Türkistan nerede? Önemli kentleri hangileridir? Gördüğünüz gibi bu dünya haritası. Evet, işte bizim ülkemizde burada. Yüz ölçümü 1 milyon 800 bin kilometre karedir. Hatta 1 milyon 800 bin kilometre kareden daha çoktur. Yani bu Çin'in altıda biri olduğu anlamına geliyor. Çevresinde Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Afganistan, Pakistan, Pakistan ve Hindistan var. Bunlar sınır komşularıdır. Denize de sınırı yoktur. Görüyorsunuz. İslam'a nasıl girdi? Hicri 96 yılında Osman bin Affan döneminde İslam'a girmiştir. Evet, Hazreti Osman bin Affan'ın son dönemlerinde oldu. Hazreti Osman döneminde oraya ilk ulaşan İslam ordusu hangisi? Kuteybe bin Müslim el-Bahili Orta Asya'ya girdi, Mavera nehri fethetti. Daha sonra Doğu Türkistan'ı fethetti. Kaşgar kenti, Buhara ve Semerkant gibi tarihi bir ilim merkeziydi. Yani Kaşgar büyük bir İslam şehriydi. Kaşgar evet büyük bir İslam şehridir. Kaşgarlı Mahmud, Divanı Lugati Türk kitabını yazan kişidir. Evet, Divanı Lugati Türk kitabını yazan Kaşgarlı Mahmud işte bu şehirdendir. Bu tarihi kitap hala mevcuttur. Kaç tarihinde? Takriben bin yıl önce. Yani tam olarak bilemiyorum, tam bilmiyorum. Takriben bin yıl önce ama. Hangi dilde yazdı peki? Türkçe, Türkçe. Hangi harflerle? Arap dili harfleriyle yazmıştır, evet. Doğu Türkistan 17 büyük şehirden oluşuyor. Ben Hoten şehrindenim. O da tam olarak burası işte. Burada. Şimdi başkent neresi? Şimdiki başkent Urumçi'dir. Çin'e yakın. Evet, Çin'de burası. Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'dir. Hoten ve Doğu Türkistan başkenti arası 2000 kilometre. Doğduğum kent Hoten'le Çin'in başkenti Pekin arası ise 6000 kilometredir. 6000 kilometre. Pekin'e gittiniz mi? Evet, gittim. Neden 2017 yılında Müslümanlara zulmetmeye başladılar peki? Bunu söyler misin? Dostlar, hikaye şu. Doğu Türkistan'da 23 çeşit maden çıkmaktadır. Evet, 23 çeşit. Yerin altında ve üstünde çıkan madenler arasında fark yok. Ülke petrol, kömür, altın, gümüş ve doğal gaz yataklarıyla doludur. Evet, şimdi bir hafta önce bir Haber çıktı. Çinlilerin her gün 33 bin ton kömürü Çin'e naklediyorlar. Evet, günlük 33 bin ton naklediliyor. Çin'in mevcut başkanından önce siz Türkçe'yi Arap harfleriyle yazıyordunuz. Peki orada ne oldu? E, tabii bu konuya geleceğim, evet. Çin, Doğu Türkistan'ı 1949 yılında işgal ettiğinden beri e, tabii alimler öldürüldü, Kur'an-ı Kerim yakıldı, camiler yaktırıldı, yıktırıldı, evet ve bu zulüm devam etmekte. Tüm bunlara rağmen Doğu Türkistan halkı dinlerini, kültürlerini ve inançlarını korumaya çalıştılar. Onlar bunun gayretini verdiler. 2011-2023 yılı özellikle Müslüman Arap ülkelerde Arap Baharı patlak verince bu olunca içinde hazır fırsat elime geçti diye düşündü. Evet böyle düşündü ve harekete geçti. Çin baskı kurmak için fırsat kolluyordu. 2001 yılında Amerika'da gerçekleşen 11 Eylül ticaret merkezinin saldırısının ardından Çin Doğu Türkistan halkını terörist olmakla suçladı. Bu fırsatı ganimet bildi yani. Arap ve Müslüman ülkelerde Arap Baharı da baş gösterince tabii üstüne yöneticiler halklarına demir ve ateşle karşılık verdi. Yani ülke hükümdarları halklarını katliamlardan geçirdi ve yerinden edip tutuklayarak hapse attılar. Çin de işte beklediğim an budur dedi. Artık Doğu Türkistan halkının işini bitiriyoruz dedi. Çünkü bundan önce burada İslam aleminin örgütleri vardı. Evet, Çin bazı Arap İslam ülkelerinin tepki göstereceğini hesaba katıyordu aslında. Öyle yapacaklarını zannediyordu. Bu ihtimal Çin'i durduruyordu. Zulm ediyordu fakat bu seviyede değildi. Arap Baharı'ndan sonra Çin şimdi fırsat elime geçti dedi ve baskı kurmaya başladı. 2013 yılında Doğu Türkistan içinde binlerce nazi kampı kurdu. Binlerce, evet. Yani Mısır'da askeri darbenin olmasının ardından. Genel olarak Arap ülkelerinde ve bizzat Mısır'da olup bitenlerin ardından. Buralara binlerce nazi kampı kuruldu. Şu anda yaklaşık 8 milyon Doğu Türkistanlı kamplarda yaşıyor. Bu kamplar nerededir? Bu kampların aslı şudur. Çin burada halkı eğitip yetiştirdiğini iddia ediyor. Nasıl oluyor da bunu iddia ediyor? Zira toplum içinde yer alan tüm profesör, doktor, gazeteci ve akademisyenleri alıp bu kampa koymuş. Kendisinde millet, İslam eğilimi ve kültürü bulunan herkesi hapse atıyor. Evet, böyle yapıyor. Bunları hapse atıyor. Alim, akademisyen ve sanatçıların çoğu bu kamplarda ölüp şehit oldular. Bu hapishanelerde psikolojik baskı yapılıyor. Nitekim orada domuz eti yeme ve içki içmeye zorlanıyorlar. Bu nazi kamplarında saatlerce zorla ayakta bekletilerek o şekilde Çin'in şiar ve milli marşları söylettiriliyor. Evet bunlar yapılıyor. Ardından kamplarda bazı kişiler zehirleniyor. O yüzden bazı kişiler kampta veya dışarı çıkarıldıktan sonra ölüyor. Yani bu kamplar Hitler'in Yahudiler için kurduğu kamplar gibidir. Ondan daha da kötüdür. Bu kamplar büyükler için kurulan kamplardır. Bir de çocuklara özel kamplar var. Çocuklar için de mi var? Evet çocuklar için de var. 2 yaşından... 6, 7, 8 yaşına kadar çocuklar bu kamplara alınıyor. Yüzlerce çocuk bu kamplarda Çin yaşam tarzı üzerine yetiştiriliyor. Çin ideolojisi üzerine yetiştiriliyor, evet. Kıyafet, yiyip içme, dilleri ve tüm davranışları Çin kültürüne göre yetiştiriliyor ne yazık ki. Bu çocuklar 10-15 yıl sonra Türkistan Uygur kültürünü, bu kültürü ve Dilini, akidesini öğrenmeden büyümüş oluyorlar. İşte kampta çocuklar bu şekilde yetişiyor. Yani sabah alıp günün sonunda bırakmıyorlar mı? Hayır, hayır. Bu kamplar bir yıl boyunca devam ediyor. Yani çocuklar açısından kampta neler olduğunu anlatan aileler var mı? Vallahi elimizde büyüklerin ve küçüklerin kaldığı kamplarda neler olup bittiği ile ilgili belgeler mevcut durumda, videolar tanıklar ve benzeri. Bununla ilgili size yaşanmış bir hikaye anlatayım. Türkistanlı bir kardeşimiz eşi hamile olduğu halde ülke dışına çıkmış. yurt dışına gitmiş. 2015 yılından itibaren Çin sınır kapılarını dünyaya kapatınca kimse ne Doğu Türkistan'a girebiliyor ne de çıkabiliyor. Evet. Böylece eşi doğum yapıyor ve oğlu kampta büyüyor. Dört yaşına kadar o kamplarda yetişiyor. Ardından adam herhangi bir şekilde eşiyle iletişim kuruyor. İnternet üzerinden kamera vasıtasıyla konuşmaya çalışıyor. Kamerayı açıp oğlunu ve eşini görüyor. Baba ve oğul birbirini anlayamıyor. Neden? Çünkü oğlu Çince konuşuyor ve Türkistan dilini bilmiyor. Baba da Türkistan dilini biliyor, Çince bilmiyor. Anne, oğul ve baba arasında tercümanlık yapmaya başlıyor. Evet bu şekilde. Anne ancak Çince ile oğluyla anlaşabiliyor. Bu Doğu Türkistan'daki çocukların yaşadığı yüzlerce örnekten sadece bir tanesi. Sadece bir tanesi evet. Çin Müslüman evlerde gecelesin diye askerlerini gönderiyor mu peki? Bu da başka bir proje. Acayip başka bir proje evet. Gerçekten çok enteresan. Nitekim Çin mahalli gazeteler şunu yazdı. Binlerce istihbarat elemanı. Çinli asker, onlar sivil kıyafetleriyle Doğu Türkistanlıların evinde yaşıyor. Evet. Bu şekilde. Bunlar eve giriyor, ev halklarıyla birlikte yiyip, içip, yatıp kalkıyorlar. Her hafta aile hakkında devlete rapor yazıp veriyorlar. Eğer bu aile sorunsuz bir şekilde Çinlilerle yaşayabilecek cinste ise sıkıntı yok. Fakat eğer ailede milli ve dini ve benzeri eğilim varsa, bunlardan biri varsa Onları alıp doğrudan hapse atıyorlar. Bu durum şu ana kadar hala devam etmekte. Bu da Doğu Türkistan'ı yok etmeye yönelik diğer bir projedir işte. Çin askerleri Müslüman kadınlarla aynı ortamda mı uyuyorlar? Tabii birlikte uyuyorlar. Başka bir şey daha var. Türkistanlı Müslüman genç kızlar dinsiz Çinlilerle evlenmeye zorlanıyor. Ne yazık ki buna zorlanıyorlar. Evet bu gerçekleşiyor. Hatta bazı genç kızlar bize şunu soruyor. Kendimizi savunamayacak durumda olduğumuzda intihar edebilir miyiz diye. Çinliler tarafından tecavüze uğramaktansa intihar etmemiz caiz mi diye soruyorlar. Yani durum bu kerteye varmış. Aynı şekilde 2015'ten günümüze 15 bin camiden fazlası da yıkılmış. Ya da bu camiler gece kulübüne, diskolara çevrilmiştir. Bu şekilde yok edilmişlerdir. 15.000 cami. Bu az bir sayı değil. Hatta 15.000 camiden daha fazlası, evet. İçki içilen yerlere çevirmişler. Bazısı tamamen yıkılmıştır. Bazı tarihi camiler ise gece kulübü veya diskolara çevrilmiştir. Camide dans ettikleri ve içki içtiklerine dair Elimizde videolar var. Çok eskiden inşa edilmiş olan Kaşgar Camii'ni ziyaret etmek isteyenlere bir ay önce giriş bileti satılmaya başlanmış. Namaz kılmak isteyenlere bilet mi satılıyor? Hayır hayır, turistlerin gezmesine terk edilmiş yani. Bazı insanlar da bu kapsamda içeri girip namaz kılıyorlar. Bunlar da turist görünerek içeri girip namaz kılıyor. Ancak bu şekilde. Görevliler beş vakit namaz kılmalarını engel oluyor. Evet. Peki Doğu Türkistan'daki Müslümanların sayısı ne kadar? Yaklaşık 40 milyondur. Çinlilerin sayısı ne kadardır? Ben ülkede olduğum sırada Doğu Türkistan'daki Çinlilerin sayısı, Urumçi'de bulunan Çinlilerin oranı %70-80 civarındaydı. Bu 20 yıl önceki orandır. Evet, 20 yıl önce. Kaşgar ve Hoten'de oran %30-40 civarındaydı. Ya şimdi? Şimdi ise bu oran %60-70 civarındadır. Urumçi'de ise yaklaşık %90 civarındadır. Yani başka bir Endülüs vakasıyla karşı karşıyayız. Tabii. Yani halk yok ediliyor. Tüm bir halk yok ediliyor. Aslında biz Çin'in Orta Doğu'ya Arap ve İslam alemine geçmesine engel oluyoruz. Biz burada temel bir engel konumundayız. Biz Arap ve İslam alemini savunuyoruz aslında. Zaten haritada görünüyor. Doğu Türkistan'ın yok olmasının ardından Çin Orta Asya'yı işgal edecektir. Bundan emin olun. Evet, işgal etmesi zor değil. Çin bunun altyapısını hazırlamış zaten. Buradaki devletlere büyük sermayeler yatırmış vaziyette. Çok büyük. Aynı şekilde bildiğiniz gibi burada Pakistan var. Pakistan'a kadar demir yolu döşemiş. Tabi Suudi ve Irak'a kadar da döşemiş vaziyette. Aynı şekilde İran ve Çin arasında 20 yıllığına bir anlaşma yapılmış. Bu da gerçekten ilginç ve garip bir durum. Katar da aynı durumda. Aynı şekilde bakın Çin askeri hala İran'da bulunuyor. Nitekim İran'ın Türkiye ile sınırı var. Evet kardeşim doğru söylüyorsun. Buraya kadar demiryolu döşenmiş. Demiryolu Çin'den başlıyor Orta Asya'dan Türkiye'ye, ardından Avrupa'ya ulaşıyor. Böylece Çin askeri Türkiye sınırına gelmiş oluyor. Gerçekten ciddi bir tehlike, kritik bir strateji, Türkiye için tehlike. Kardeşim, Çin'in ilk ve son düşmanı Türkiye'dir. Evet. Neden? Çünkü binlerce yıldan beri Çin ve Türkler arasında bir çekişme durumu söz konusu. Evet. Çin Türkiye'ye güvenmez ve Türkiye de Çin'e güvenmez. Bu böyledir. İki ülke arasında ekonomik ilişki olmasına rağmen Çin'in Türkiye'ye düşman olduğunu görürsünüz. Çin okullarda Türkiye'nin düşman olduğunu öğretiyor. Evet bunu öğretiyor. Evet okullarda böyle öğretiliyor. Çin'in bugün yerinde durduğunu gördüğümüzde temel engelin Doğu Türkistan olduğunu anlarız. Doğu Türkistan yok edilse Orta Asya ve Orta Doğu'nun kapıları Çin'e tamamen açılmış olacaktır. Yine Sudan, Somali ve Cibuti'de pek çok Çinli bulunmakta. Sanırım Cibuti'de Çin'in askeri üssü de var. Evet. Eğer Arap ve İslam ülkeleri Çin'e karşı uyanık olmazlarsa, dostlar, Çin yumuşak güç siyasetini kullanmaktı. Çin Doğu Türkistan'a girdiğinde ben daha küçüktüm. Bazı Çinliler sokakta çöp topluyorlardı. Evet. Neden? Vallahi biz küçüktük ve neden topladıklarını bilmiyorduk. Sokakta çöp topluyorlardı ve sokakları temizliyorlardı. Eski terlikler ve ayakkabılar karşılığında çocuklara balon dağıtıyorlardı. Böyleydi. Biz de eski ayakkabıları toplayıp balonla değiştirip onunla oyun oynuyorduk. Büyüdüğümüzde bunların sıradan insanlar olmadığını anladık. Evet ancak o zaman anladık. Bunların Çin istihbaratı olduklarını, Doğu Türkistan'ın toplumsal yapısını öğrenmek istediklerini anladık. İşte böyle işgal etmeyi başardılar. Şimdi Mısır, Irak ve Suudi Arabistan'da Çinli sokak satıcıları var. Bunlar Çin istihbaratı mı yoksa sadece sokak satıcıları mı sizce? Bak kardeşim, Çin dışında çalışan, yani kendi ülkesi dışında çalışan Çinlilerin çoğu ya istihbarattır veya Çin askeridir. Çinli sokak satıcılarının istihbarattan olmaması mümkün mü? Biraz zor ya. Herhangi bir Çinli ülke dışına çıkmışsa eğer muhakkak Çin devletiyle ilişki içindedir. Hatta bunlar yorgan altında bile faaliyet gösterirler o derece. İslam alemi ülkelerinin uyanık olması lazım. 15-20 yıl sonra Çin işgali başlayabilir. Yani öyle ki arkadaşlar şimdi bile Çin, Sri Lanka, Cibuti ve benzeri takriben 6 ülke borç yüzünden Çin'in baskısı altında. Evet ve Çin 50-60 yıl sonra bu ülkeleri işgal etmeye başlayacaktır. Teşekkür ederim Üstad Abdülvaris. Allah sizi korusun. Üstad Abdülvaris'in dediği gibi durum kritik diyerek bitiriyoruz. Yani aslında başta Cibuti olmak üzere Çin askeri İslam aleminin derinliklerine inmiştir. Bu da tehlikelidir zira herhangi bir zamanda Süveyş kanalını kapatabilir Türkiye'ye girebilir. Nitekim Kazakistan boş bir topraktır. Burası. Gerçekte Kazakistan diye bir devlet yok. Bu halkı ve askeri olmayan bir ülke. Kazakistan 2 milyon kilometre kare bir alana sahip çöl bir bölgedir. İstanbul ve Kahire nüfusu kadar toplam 20 milyon nüfusa sahiptir. Durum askeri açıdan fiilen tehlike arz etmekte. Maalesef İslam alemi futbolcularla meşgul. Evet. Maalesef Türkiye kamuoyu yıldız futbolcularla meşgul durumda. Ne yazık ki durum bu şekilde. Tehlike arz eden bu askeri durum Türkiye basınında yer almıyor, hatta hiçbir istem aleminin medyasında yer almıyor. Evimize giren Çin askerinden söz etmiyoruz. Yani İslam alemi olarak evimize girmişler. Bir dış tehlike olarak Çin tehlikesi var. Bilakis bu tehlike baş göstermiş. En açık delil bugün Doğu Türkistan Müslümanları baskı altında Doğu Türkistan'ı fethedenleri rahmetle anarak bitiriyoruz. Tabi Üstad Abdülvaris bu konuyu benden daha iyi bildiği için onu konuk ettik. Bana Çin'in bugün işgal ettiği Kaşgar'ın, Kaşgar'ın Emevi Devleti tarafından Hicri 96 yılında fethedildiğini söyledi. Kuteybe bin Müslim el-Bahili tarafından fethedilmiş. Haccac bin Yusuf es-Sakafi tarafından komutan olarak atanmıştır. Emevi halifesi Velid bin Abdülmelik döneminde fethedilmiş. Evet. Ben Abdülvaris'e teşekkür ediyorum. Allah sizi hayırla mükafatlandırsın. Kendisinin Kuteybi adında bir çocuğu var. Allah annesine afiyet ve selamet versin. Çocuğuna Kuteybi adını vermiş. Annesi babasından daha güzel isim koymuş. <laughs> Rabbim kendisini korusun. Teşekkürler. İnşallah Abdülvaris ile ilgili bir video yayınlayacağım. Böylece Doğu Türkistan'da Müslümanların yaşadığı felaketlere dikkat çekeceğiz.